Teknofest roket yarışlarına hepiniz hoş geldiniz.
Türk'ün gücünü bütün dünyaya geliştirdiği roketlerle taşıyan, gösteren, tanıtan Roketsan'ımıza şükranlarımı sunmak istiyorum.
Sapsarı Bozkır'da yemyeşil hayaller bizlere serpiyorlar. O anlamda ben ekip arkadaşlarıma, tüm kurumlarımıza, Roketsan'a, takım arkadaşlarımıza, çok büyük bir takım oyunu Teknofest, hepsine bu milletin bir evladı olarak en içten minnetle şükranlarımı iletiyorum.
5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Aksaray'da, Tuz Gölü'nde dikkat roket çıkabilir.